Yaptığımı inkar edecek değilim. Havva'ya evlilik sözleşmesi hazırlattım. Çünkü ben ailemizi sizden daha fazla düşünüyorum.
Bu nasıl düşünmek Hamiyet Hanım? Ha? Onurunu kırdığın o insanlarla yüz yüze bakacağız biz. Bu saatten sonra nasıl bakacaksak?
Aman efendim, dertleri eğer mal mülk değilse imzalayıverir kağıdı. Ama ya tersi ise? Ya Havva'nın niyeti mal mülkse, onun için evleniyorsa?
Hamiyet Hanım.
Hamiyet Hanım falan yok Yılmaz Bey. Hem sen onu bunu bırak da söyle bakayım bana. Nereden öğrendin sen bunları? Havva geldi anlattı değil mi? Tahmin etmiştim. Kızın niyeti aramıza nifak sokmak olmasa adam gibi gelir karşıma konuşurdu. Ama bak sana gelmiş.
Hanım, kendi kendine sonuçlar çıkarma. Benim kimden öğrendiğim, nasıl öğrendiğim hiç de önemli değil. Esas önemli olan eğer oğlun Yusuf bunu duyarsa o zaman kopacak kıyameti düşünsen.
Hı. Demek Havva'ymış.
Efendim anne.
Yusuf, yavrum nasılsın?
İyi değilim anne.
Aa, neden? Ay benimki de laf işte. Hangimiz iyiyiz ki bugünlerde? Bak ne diyeceğim. Bugün o Uygar denen çocuk geldi. Yiğit'i şikayet etmiş karakola.
Anne sen evde misin?
Ay nerede olacağım oğlum? Münevver'i nasıl yalnız bırakayım?
Tamam o zaman bekle. Ben birazdan geleceğim. Konuşuruz.
Ne oldu yavrum, bir şey mi var?
Telefonda konuşulacak şey değil. Birazdan geleceğim.
Yusuf? Yememiş içmemiş her şeyi yetiştirmiş. Anlaşıldı.
Allah'ım sen oğlumun yüzüne gül.
Aa, ne yapıyorsun sen burada?
Münevver'in bir ihtiyacı var mı diye baktıydım.
Biraz gelsene, bir şey konuşacağım seninle.
Hayırdır, kötü bir şey mi oldu?
Uzun zamandır iyi bir şey olduğu var mı ki Sultan? Baksana. Kızım içeride canı burnunda yatıyor. Kim yaptı? Neden? Hiçbirisini bilmiyoruz.
Yeminle benim oğlanın kabahati yok.
Dur bakalım, acele etme. O daha belli değil. Bu da yetmezmiş gibi Yusuf da yanlış içinde. Anne olarak yavrularımı korumaktan sakınmaktan başka hiçbir gailem olmadığı halde... bir de senin o arsız yeğeninle uğraşıyorum.
Ne etti ki? Kafanızı karıştırdı değil mi? O ne cin? Ne cin o? Öyle bir çarpar ki adama nereden geldiğini anlayamazsın. Ya ben sana dedim. Bu işi beraber halledelim dedim. İstersen hala yardım ederim ben sana. Yoluna ışık tutarım. Zira Havva'yı avcımın içi gibi bilirim. Aklına düşen diline düşmeden anlarım. Senin yerine olsam hayır demem ben böyle bir şeye.
Bana bak Sultan. Sen ne kadar büyütmüşsün ayol bu Havva'yı gözünde. O yeni yetmenin yaptığı numaraları ters yüz edecek güç yok mu bende sanıyorsun? Akıl yok mu? Ayrıca ben senin fikrini sormaya çağırmadım buraya. Şu anda Havva nerede onu söyle yeter.
Evdedir, nerede olacak?
Ha? İşte bu kadar. Hadi. İşinin başına.
Oh, iyi oluyor. Kız ne yapsam üstü hak sana. Cadı.
Yusuf Bey, hoş geldin.
Annem nerede?
Yukarıda beyim.
Ne oluyor kız?
Ne bileyim anlamadım ki, kapıyı bir açtım fırtına gibi daldı girdi içeri.
Aman fazla ayak altında dolaşmayalım da bunların hışmı bizi de çarpmasın. Hadi yürü.
Ah, geldin mi oğlum?
Anne gelsene biraz konuşalım.
Hayır olsun oğlum. Geçtiğin yeri yakıyorsun paşa.
Anne sen bunu nasıl yapabiliyorsun? Havva benim karım olacak. Hayatımı canımı emanet edeceğim. Böyle bir şeyle karşısına nasıl çıkarsın sen?
Oğlum ne diyorsun, ben anlamadım ki hiç.
Ana, neyi kastettiğimi gayet iyi biliyorsun. Senin o saçma sapan sözleşmen yüzünden babası geldi, yüzükleri attı gitti. Şu beni düşürdüğün hale bak. Ya sen benim anamsın, böyle bir şey nasıl yaparsın?
Oğlum. Maşallah. Herhalde eczaneden alıp geldin ilacı.
Hanımım az evvel verdim bir tane, sonra dokunmasın.
Her şeyi de biliyorsunuz. Bana dokunan dokunmuş zaten. Oh. Bir tanem. Ben biraz dışarı çıkıyorum. Bir işim var gülüm. Hı? Ama hemen geleceğim. Canım kızım benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.